Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nde derin çatlak manşeti var Türk Gün Gazetesi'nde. Ya siz kendi şeyinize bakın ya. Milliyetçi Hareket Parti'nin gazetesi. Milliyetçi Hareket Partisi ne yapıyor, ülkeyi nasıl yönetiyor onu anlatın. Devamlı Cumhuriyet Halk Partisi'ne vur babam vur, Şamaroğlu'na çeviriyorsunuz. Evet, P K K ile ilişkisi ortaya çıktığı için tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer krizi büyüyor. P K K ile bağlantılı olduğu gerekçesiyle tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'e destek için C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in düzenlediği mitinge bazı milletvekilleri ve aralarında Ankara, Mersin, Bolu ve Afyonkarahisar gibi büyük şehirlerinde olduğu kırka yakın belediye başkanının katılmaması Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölünmenin eşiğine getirdi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde üç dört tane koca var. Bir, Kemal Kılıçdaroğlu. Parti oyuyor boyuna. Almış böyle oyuyor, oyuyor, dürtüyor böyle Kemal Kılıçdaroğlu. Ekrem İmamoğlu ikinci. Yani e, o da neden ben ön planda değilim yapıyor. Hani ben seçtirdim aslında Özgür Özel'i, yönetemiyorum diyor. Kısmı yönetiyor aslında. Diğer tarafta Cumhurbaşkanlığını garanti almaya çalışıyor. Bir taraftan onu sıkan iki yıl altı aylık bir siyasi yasak şeyi var. O sıkıyor onu. Bunun devamında baktığımız zaman tabii ki partinin diğer muhalifleri de var. Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel. Özgür Özel de partiyi almış. Ondan sonra bırakır mı? E Mansur Yavaş'ı da kalkıp da bir kenara atacak halimiz yok. Bir de apronda bekleyen beşinci güç var parti içerisinde. Bu da zaten herkese muhalif. Partinin böyle milletin bacağından aşağı çeken Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefete falan ihtiyacı yok. Kendi içinde muhalefet yeter zaten. Yani beş tane güç var. beş kocalı parti. Cumhuriyet Halk Partisi. Burada Türk Gün Gazetesi öyle söylüyor ama gerçekten Özgür Özel işi zor. Özgür Özel'in doğru adımları var. Bir de, bir de çıkışları bazen yanlış oluyor. O çıkışlar sonra toplamaya çalışıyor ama başaramıyor bazen.